Kadir, al şu suyu iç. Hadi bakayım. Biraz kendine gel. Al al al. Şöyle. Anlat bakalım şimdi ne oldu? Hı? Sen bu kadar sinirlendiğine göre Zuhal gene seni çıldırtacak bir şey yaptı. Öyle mi? Hı? Niye bütün bu uğursuzluklar bizi buluyor be Kadir oğlum? Hı? Niye? Önce Esma, sonra Selahattin'le Zuhal. Niye? Ben bahçeye çıkıyorum.
Ya Rabbi. Ya Rabbi bu nasıl imtihan? Ben sana dua ettiğim ellerimle birini öldürüyordum. Sen beni bağışla Yüce Ya Rabbim. Sen beni bağışla Yüce Ya Rabbim. Bana yeniden doğru yolu göster. Bana doğru yolu göster Ya Rabbi. Bana doğru yolu göster Ya Rabbi.
Seni mahvedeceğim Selahattin. Selahattin! Selahattin! Çık dışarı! Çık! Çık!
Ne oluyor?
Seni var ya, adam sanmıştım, adam sanmıştım, adam!
Sakin ol.
Ciğeri beş para etmezin tekiymiştin. Yazıklar olsun sana!
Zuhal! Herkes bize bakıyor Zuhal!
Baksın diye söyledin! Niye
Neyi Zuhal, neyi?
Niye söyledin? Erkekliğe sığar mı bu yaptığın? Ha?
Zuhal ben hiçbir şey söylemedim. Ben de sen söyledin sandım.
Nasıl söylerim ben böyle bir şeyi?
Bak, bak.
Nasıl söylerim ben böyle bir şeyi? Nasıl?
Zuhal sakin ol, Zuhal sakin ol.
Sakin olayım, sakin falan olamam ben Selahattin. Yolun sonuna geldim ben. Yolun sonuna geldim, anlıyor musun? Gidecek yerim bile yok benim artık.
Zuhal benim de gidecek hiç yerim yok. Halit Karadağ neyim var neyim yok aldı elimden. Çuval gibi ortada kaldım.
Ne yaptık biz Selahattin? Ne yaptık? Ne yaptık?
Dağılın siz de.
Ne yaptık?
Kalksana ayağa.
Selahattin.
Zuhal kalk ayağa.